Bakın kutup ayısı arkadaşlar. Bu parka özgü bir köpek aslında. Kutup ayısı. Ya harbiden hava çok soğuk. Arada bir de baksana kutup ayısına. Neyse, o tarafta daha çok ışık varmış ya. Fransızca okuma videosu yapacağız arkadaşlar. Oraya taşınalım iki taksit halinde. Yani evet, bu kedili defter çok anlam ifade ediyor. Çünkü buna en güzel yazılarımı yazacağım. Evet, şöyle dizelim bir. Aslında Tanrı'nın dili videosunu mu yapsak arkadaşlar ya? Daha uygun gibi. Tanrı'nın dili içinde ben görünmeme gerek var mı bilmiyorum ya. Tanrı'nın dili matematik. Evet, bunlar daha önemli ama onlar da önemli. Şimdi bu kadar kitabı neden taşıyoruz? Fransızca okuma bir... Üç tane Fransızca kitap var. Fransızca benim üçüncü dilimdi. Türkçe ve İngilizceden sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde başladım. Çok iyi bir hocam var. Zaten bu sayfadaki en çok izlenen video bile bu konuyla alakalı. O yüzden Fransızca ile herhangi bir problem yok arkadaşlar. Burada Paulo Coelho var. Efes, Türkiye'nin en iyi ilini anlatan şey var. Yani Efes'in çok güzel resimli kitabı var. Arka kapağı biraz daha güzel. Burada da İngilizce bir kitap var ama ondan önce burada bir mitoloji kitabı var Fransızca. Bu da aslında şey gibi yani. Hani Fransızca biraz Sophie'nin dünyasına benziyor aslında. Mitolojiler, dinler, felsefeler derken felsefi bakış açısı. Böyle daha kitapların bir kısmı pizzacıda, bir kısmı şeyde, Madrid'de. Madrid'e İspanya diyelim, pizzacıya da İtalyan, karşısında da Romantico diye bir yer var, neyse. İtalyan ismi zaten, İtalyan di pizza, neyse. Biz Fransızca okuma yapacağız arkadaşlar şimdi ama bu videoyu Tanrı'nın dili videosu mu yapsam diye düşünüyorum. Bir taraftan önümü açıldı, kapatmam lazım, elim dolu ya. Evet. Ya da bunu yeni dil videosuna çevirelim arkadaşlar. Burada bir sürü dil öğreniyoruz ya. Yeni dil öğrenmenin en mükemmel şekli, evet. bir sıfır sıfır yetmiş dokuz. Evet, bu sayı bugünün favori sayılarından birisi. bir sıfır sıfır yetmiş dokuz. Evet, yeni bir dil öğrenmenin en mükemmel yöntemi. Şimdi o da burada şeye ya dikkatinizi çekmek istiyorum. Yazma kalemler burada değil ama bu defter şey değil yani. Dingo'nun ahırı değil. Bu defterin tasarımı da mükemmel. Bakın içinde yazılar da var. İtalya'dan bir yerler var. L'Aquila, Modena falan. İtalya'nın vilayetleri. Bakın unicornlar var, gökyüzü var, değişik karakterler var. Çok güzel defter tasarımı bak, mükemmel. Buna şimdi Tanrı'nın dilinde yeni keşfet, Tanrı'nın dilinin gramerini yazacağız arkadaşlar tam olarak.
Tanrı'nın dilinin grameri. Ama asıl konumuz yeni dil öğrenmek olduğu için burada dört dilden okuma yapacağız. Biraz da ondan reklamını yapın. Tamam mı? Şu an beş video yapıyoruz kombine. Yükleme sırası da böyle. Yeni bir dil öğrenmenin en mükemmel şekli bu video arkadaşlar. Tamam mı? Böyle üşenmeden kalemlik, bak iki kitap İtalyan pizzada, iki defterim şeyde Madrid'de, ce- ceketimin içinde de bir şey olabilir bilmiyorum. Bazı şeyler ceketimin içinde, onları da mı çıkarsam acaba? Onlar da öğrenme seti aslında. Bak şu on dilden Venedik rehberim vardı ya, o da öğrenme seti bak. Evet. on dilden Venedik setim. Hatta bunu açayım. Hiç kapalı durmasına da gerek yok. Venedik. Hepsinin tanım var arkada on dilden arkadaşlar, tamam mı? Tamam mı? Bu videoyu böyle tanımlayalım. Özellikle şu iki resim çok güzel. Mükemmel yani. Bak o yüzden bugün Venedik kitabım yanımda değil. Çünkü bu onun yerine geçti. Yani biraz daha kolaylaştırdı hayatı. Atlar matlar. Venedik'ten yirmi dört K L arkadaşlar. Bu yirmi dört sayısı çok önemli. Çünkü Latin alfabesindeki yirmi dört harfi alıyoruz. Sayı aralıklarına yerleştiriyoruz. Yani asal sayılarda sayı teoreminde ve Tanrı'nın dili oradan çıkıyor. Ona ayrı bir video yapacağız. Tanrı'nın dili, matematik, dil bilimi hepsi aynı sınıfa çıkıyor aslında arkadaşlar. Bunda da Tanrı'nın dili yazılı, süper asal sayılar. Bu defterin iç tasarımı da çok güzel. Bak mükemmel yani. Tamam mı? Tanrı'nın dili, diğer diller, modern diller, insan dilleri hepsi var işte. Burada ne varsa çıkaralım. Badem konu yeni bir dil öğrenmenin en mükemmel yöntemi. Almanca çekimler, tüm fiil çekimleri Almanca. Sonra da Küçük Prens defteri. Evet, bu video yeni dil öğrenmenin en mükemmel yöntemiydi. İz-, Özellikle bu başlıktaki videoları izlemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü ben bunun üzerinden gitmeye çalışıyorum. Yani burada bir Türkiye'de hiç olmayan bir alan yaratmaya çalışıyoruz. YouTube da beni ona yönlendiriyor. Çünkü Türkiye'de belki yabancı dil kelimesini kavram olarak kullansanız da ben bazen yazıp geri değiştirmek zorunda kalıyorum. Yeni bir dil kavramını pek kullanan yok. Çünkü Türkiye'de pek poliglot yok. Türkiye'de birkaç tane sallama poliglot var. İstanbul'da falan böyle daha yani çok küçük yaşta poliglot olduklarını iddia ediyorlar. İşte böyle çıkıp bir şeyler ezberliyorlar falan filan. Biliyorsunuzdur. Yani onlar yani yerel bir aksan öğrenmişler. Onu papağan gibi ezberliyorlar işte. Neyse, daha fazla yorum yapmayacağım. İyi günler. Have a nice day. Bye.